Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 30 Aralık Perşembe Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 7 koşulu bir programımız var. En azından şu anda saatlerimiz 19.40, yani biraz vaktimiz var. Çıkan safkanlar da yavaş yavaş belli olur herhalde bu saatten sonra. O yüzden güzel bir program olacağını düşünüyorum. En azından bugün bence yeni yılın yaklaşırken bir altı tuttururuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anda üye olan arkadaşlar için de söyleyeyim. 10 TL ve 15 TL üyelikleri ben kaldırıyorum. Arkadaşlar halen bu şeylere üyelikler yapılıyor. Yani en azından sizler de mağdur duruma düşmeyin. Eğer üyeliklerinizi devam ettirmek istiyorsanız yani en az 25 TL ve yukarısına üyelik yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Yani en azından şu kanala biraz da sahip çıkmanızı gerçekten canı gönülden diliyorum. Yani bu zamana kadar vermiş olduğunuz desteğe de çok çok teşekkür ederim. Ama gerçekten görüyorsunuz ortalık zaten iyice kötü. Yani en azından sizler de biraz kanalınıza sahip çıkın. Yeni üye olan arkadaşlar da en azından 25 TL ve yukarısına artık bütçesi hangisine eldiriyorsa eğer üyelik yapmak isteyenler için de bunları tercih edebilirler. Bunu tekrardan belirteyim. Bakın şurada bir iki gün kaldı, birkaç gün kaldı. Yani bu üyelikleri kaldıracağım. Yani direkt 25 TL ve yukarısı olan video üyelikler seyredebilecek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen yarış programımıza başlayalım arkadaşlar. Saatler 20.58'i gösterirken şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışıyla birinci koşumuz 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımız başlıyor arkadaşlar. Tabii ki 6 safkanın yer almış olduğu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışının hemen oranlarıyla başlayalım. Burada 1 nolu safkan 10 bölü 11, 11 bölü 10, 4 bölü 5 yani 0.95 gibi yani 1 lira orana sahip. 6 nolu safkan 4 lira, 3 nolu safkan 4,5 lira, 2 nolu safkan 5 lira, 5 nolu safkan 11 lira ve son sırada 4 nolu safkan da 25 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Bir 7'li plase üçlü ganyan ayağımızda ben 1 nolu Charlotte the Breed bir Trosser Beach temsilcisi Chantal Sutherland'da start alacak olan safkan bence yarış kazanması en normal sonucu olur. Diğer rakiplerine oranla bayağı bir farklı gözüküyor. En azından daha iyi gruplardan geliyor. Kazanmasını bekliyorum. O yüzden benim de banko olarak önereceğim isim olacak. Bir nolu Charlotte the Breed, Chantal Sutherland gibi Bayan Jockey ile. Hemen günün ikinci koşusuna geçelim. Altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Maiden dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum yarışında 3 ve 5'in ekür olduğu 7 safkanın yer aldığı bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
<clears throat> 2 nolu safkan 2,5 lira, 6 nolu safkan 3 lira, 7 nolu safkan burada 2,5 lira veren var, 3 lira veren var, 2 lira veren var. Yani ilginç oranlar var. Daha sonra 1 nolu safkan aynı şekilde 3 lira, 5 nolu safkan 10 lira, 4 nolu safkan da 22 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. 7 safkan var ama öteki safkan oranı da 20'nin üzerinde. Bunu belirteyim. Arkadaşlar burada 6 nolu Hızıl Queen, bir Castro temsilcisi David Barraco'la start alacak o safkan. Benim ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 7 nolu Rain of Blessing, bir Get Rich Quick temsilcisi Leonel Reyes'e start alan safkanda son 4 yarışta gördüğünüz gibi tabelaya sığınmış bir isim. Güzel bir form yakaladı. 1 nolu Bad Dream, bir Jesse Dream temsilcisi Luis Saez gibi usta pilotu ile start alıyor ve şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Ve yanında tabii ki bir 2 nolu Letty Lauer, bir Fat Beast temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan safkanda en azından 2 yarışında tabela yapan bir isim. Burada da şanslı gördüğüm diğer isim olacak. 6-7-1-2 öncelik şans verdiğim isim ama eğer bir safkanın ihtiyacınız varsa en azından şu 5 nolu Magna Colors hem ekürü avantaja sahip. Bu Gadiel Martinez de bence sürpriz de olsa şans vermekte fayda var arkadaşlar. 6-7-1-2 daha sonra 5 nolu safkan. Günün 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağında şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 4 nolu safkanın yarışlara çıkmasıyla 6 safkan arasında kalan bu yarışın hemen oranlara bakalım. 3 nolu safkan 2 lira oranına sahip. 7 nolu safkan 2.25, 5 nolu safkan 3 lira, 2 nolu safkan 6,5 lira, 1 nolu safkan 8 lira, 6 nolu safkan 14 lira. Kusura bakmayın, şimdi biraz gülme geldi aklıma da. Bakın kaç safkan vardı? Bir safkan daha yok, bir safkan da yok. Programa geçtik arkadaşlar. Neden güldüğümü şimdi açıklarım. Şu anda 3. koşu yani altılı ganyanın ikinci ayağında 7 nolu Face of Victory, bir Runaway High temsilcisi Tyler Gaffalione start alan safkan oldukça formda. Son iki yarışını kazanan bir isim. Çok da istikrarlı. 5 nolu Gangli, bir Kozan temsilcisi Luis Saez'e start alıyor. Yine etkili güzel performansa sahip isimler arasında. Bir de 3 nolu Joe Di Baccio, bir Braten temsilcisi Paco Lopez'e start alan safkan'da yine güzel performansıyla şu anda favori konumda olan bir ismi de şans verdiğim diğer isim. 7-5-3 bence bu 3 safkanı hiç ayrımsız kuponlara yazıp bu ayağa geçebiliriz ama eğer bu üçlünün dışında at yazmak isterseniz, çünkü ilave edenler arkadaşlarımız var, o zaman bu ayağı kapatmanız gerekiyor. Geri kalan 3 safkanın yani 2, 1, 6'yı da yazmanız önereceğim. Çünkü bana göre hepsi de eşit çıkıyor. Ama 7-5-3 bende ön planda, bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldik. Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik sentetik yarışında 7 safkan yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlara geçelim arkadaşlar. Ha, bu arada neden gidiyorum söyleyeyim. Şimdi haberleri seyrediyordum da tabii bir yandan haberlere bakarken şimdi <laughs> pazara çıkmış insanlar var. Çerez alacaklar. Tabii yılbaşına girince insanlar çerez alıyor haliyle. Tabii fiyatlar da biraz ona göre artıyor. Çerez fiyatları.
Yani sadece çerez değil, pazarlarda meyve fiyatları bile farklılaşıyor zaten. Şimdi bir sürü <laughs> orada spiker bir şey konuşuyor. Ya diyor çerez fiyatları nasıl diyor, oldukça pahalı diyor. Yılbaşı geliyor diye pahalattığında şimdi iki tane yaşlı karı koca var. <laughs> Ona sordu. Çok ucuz dedi, çok ucuz dedi. Oldukça ucuz, nasıl pahalı ya dedi, çok ucuz dedi. <laughs> Spiker dedi nereden geliyorsunuz? Almanya'dan geliyoruz. Tabi Almanya'ya göre ucuz tabi. Çerez adı gibi çerez fiyatına gelir yani. Yani şimdi sen Almanya'daki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatları böyle kıyaslama yaparsan tabii ki ucuz olur. Sen gel de Türkiye'deki şartlara göre onu al. Haliyle sana pahalı gelecek. Ya bizim milletimiz de bir alem yani. Yani yurt dışına gidince kendini bilmiyorum, kusura bakmayın burada yurt dışında beni izleyen arkadaşlar herkes üstüne almasın. Yani bazı insanlar gerçekten bu <laughs> şekilde yani senin geçen gün de bir şeyi konuşuyor. Yok benzin burada 1 euro, Türkiye'de 1 euro aynı dedi, ne şey yapıyorsun? Ya senin yurt dışında kazandığın parayla Türkiye'de kazandığın para, Türkiye'de kazanan adam para aynı mı? Değil. Tabii ona göre bir oran olması lazım. Yani hiç matematiksel yani en basiti böyle bir çözüm. Neyse arkadaşlar şimdi konumuz girecek başka tarafına çıkmayacağız sonra. 6 nolu Safkan, ben tekrar bunu söyleyeyim. 6 nolu Safkan 2.75. 5 nolu Safkan 2.75. 1 nolu Safkan 4 lira. 3 nolu Safkan 5 lira. 4 nolu Safkan 7 lira. 7 nolu Safkan 10 lira. 2 nolu Safkan da 10 liralık orana sahip. Ne yapacaksınız? Herkes kendine göre haklı. Ne diyebiliriz ki? Üçüncü ayakta benim sıralama bu sentetik yarışında 3 nolu Always Eden bir Oxbow temsilcisi Marcos Meneses'e start alan Safkan 2 yarış koştu. Önce 7. arkasındaki güzel ikinciyle bana göre de ilk şansı hak ediyor. 5 nolu Tap to Tape bir Uncaptured temsilcisi Junior Alvarado'la start alacak olan Safkan'da yine güzel bir performansı var. Ve 1 nolu El Pecado bir Summer Front temsilcisi Paco Lopez'le start alacak olan Safkan'da gördüğünüz gibi yine güzel bir performansı ve bir de favori olan bir isim ve son olarak da 6 nolu Sportini bir Elusive Quality temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan Safkan'da önlerde şans verdiğim diğer isim olacak. 3-5-1-6 benim bu 3. ayaktaki sıralama olacak. Günün 5. koşusu altılı Ganyan'ın 4. ayına geldik. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1000 metre çim yarışında 8 safkan arası koşacak olan bir yarışın hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, buradaki oranlar şekilde 7 nolu safkan 11 bölü 10, yani 1 lira net oran diyebiliriz. Hatta bazıları 1.10, 1.20, bazıları 0.95. Hatta bir iki yerde de bahisler kapatılmış. 6 nolu safkan 3.5 lira, 4 nolu safkan 6 lira, 8 nolu safkan 7 lira, 3 nolu safkan 7 lira, 2 nolu safkan 10 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar.
Ben burada 7 nolu Harper's Charga'ya bir Malibu'nun temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkanda bir Christophe Clemente gibi yine usta bir antrenörün ben kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü banko limanım arkadaşlar 7 nolu Harper's Charga olacak. Luis Saez'e en azından koşmuş olduğu performansa göre bu grubu da geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı Ganyan'ın 5. ayına geldiğimizde şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik sentetik yarışına geldik. 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açıldı. 1 nolu safkan 1.75 gibi orana sahip. 3 nolu safkan 3 lira. 4 nolu safkan 3 lira. 2 nolu safkan 5 lira. 5 nolu safkan 8 lira. 6 nolu safkan da 10 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Arkadaşlar burada bayağı güzel performans var ama çoğu da sentetikte yarış fazla koşmamışlar. Burada bir nolu Pearl Sent, bir The Factor gibi kalite bir orijinin bu safkan zaten kum, çim, genelde çimde biraz ağırlıklı. Sentetikte de başarılı olan bir isim. Leonard Reyes'e start alıyor. Bu safkan iki tane sentetik yarış koşup ikisini de kazanan bir isim. Bana göre kazanması en normal sonuç olur. Yani burada bayağı iyi rakipler var ama ben kazanmaya çok yakın görüyorum. Yani eğer ikinci banko arayışınız veya bu aya banko tercihi olarak yapmak isteyenlere benim önereceğim bir banko adaylarından birisi bir nolu Pearl Sent olacak. Bu Leonel Reyes ile bana göre kazanmaya en yakın isim. Ama ben bu safkanın yanına birin yanına en azından bir rakip arayayım ki en azından yıkılırsa paraya giderim hesabını yapanlar için de 5 nolu Diamond Play, bu Dubai temsilcisi Edgar Prado'da en azından bu safkan bayağı iyi yerlerden gelmiş. 4 nolu Let's Be Honest, Bir Hides Anait temsilcisi Marcos Meneses'le start alan safkan da en azından performansı fena değil. Bir de 3 nolu Omnia Mönex temsilcisi Luis Saez de en azından son 5 yarışın 4'ünü kazanmış bir isim. Burada da şans verdiğim diğer isim olacak. 1 ben de çok önde, 5-4-3'te rakip önereceğim isimler olacak. Geldik günün son koşusuna. Meydan 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metre kum yarışına burada da 4 nolu safkan çıkmasıyla 7 safkanın arasında kalan bu yarışın hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılıyor. Burada 7 nolu safkan 1.20 gibi orana sahip. 1 nolu safkan 1.75, 5 nolu safkan 3.5 lira, 3 nolu safkan 9 lira, 6 nolu safkan 14 lira, 8 nolu safkan da 14 liralık orana sahip. Hemen geçtik son koşu için. Ben burada 5 nolu Inner Wolf, bir Kozan temsilcisi Luis Reyes'e start alacak ama safkan en azından koşmuş olduğu yarışlar benim bayağı hoşuma gitti. Ben de ilk şanslı isim olarak önereceğim arkadaşlar. 5 nolu Inner Wow'u, bu Kozan temsilcisini. Tabii ki ciddi rakipleri var.
7 nolu Cajun Mandate ve Cajun Breeze temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan safkanda yine güzel performansa sahip isimlerden arasında oldukça süratli bir yapıya sahip bir isim. Bu iki safkan biraz daha bende ön plana çıkıyor. 5-7 olarak ama tabii ki buradaki safkanların geneline baktığım zaman yani oldukça vasat bir grup. Çünkü ikramiyeler de belli. Zaten koşan handikaplardan da belli. Yani 5-7 yazıp sığınabiliriz ama tabii ki bu ikilinin dışında at yazmak isteyenler de olabilir. 3 nolu Frank Strike, bir Summer Front temsilcisi Leon Reyes'le ilk kez start alıyor. Murat Sancal antrenörünü yapıyor. Buradan ona da başarılar dileyelim. İyi bir safkan, en azından ilk kez start alıyor ama bana göre yazılabilir. Bir de bir nolu UU Star, bir Carpe Diem temsilcisi Gentle Sutherland start alacak olan bir isim de ilk yarışındaki güzel üçüncülüğüyle en azından buradaki rakiplerine şans verebilir. Burada bu arada <clears throat> şunu da belirteyim. Şu 7 numaralı Cajun Mandate bu son yarışında ikincilik elde etti arkadaşlar. Bunu ben anlamış değilim. Yani neden bu üçüncülük yazmışlar? Neyse, her şeyde bir hayır vardır. Çünkü aynı gün koşmuşlar bu bir safkan. Bu ikinci, bu üçüncü, bu Cajun Mandate yarışı önlerde götüren bir isimdi. Bir nolu safkan geriden geldi. Benim sıralama 5-7 önce, 3-1'de daha sonra şanslı gördüğüm isim arkadaşlar. Hemen şablonumuza geçelim. Şablonumuzu gösterelim hemen burada. Birinci koşu 1 nolu safkan tek. Altılı ganyan birinci ayağı 6-7 1-2 daha sonra 5. İkinci ayak 7-5-3 daha sonra hepsi. Üçüncü ayak 3-5 1-6. Dördüncü ayakta 7 nolu safkan tek. Beşinci ayakta 1 nolu safkan alternatif bir banko adayım. Ama rakip isteyenlere 5-4-3. Son ayakta da 5-7 önce, 3-1'de daha sonra şans verdiğim isimler olacak arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.